Merhaba arkadaşlar. Bugün bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda taşınır istek birim yetkilisi nasıl oluşturulur? Dikkat edilmesi gereken, izlenmesi gereken aşamalar nelerdir? Bunları hep birlikte işleyeceğiz. Daha sonraki süreç içerisinde de taşınır istek belgesi oluşturma ve taşınır kayıt yetkilisine göndererek burada oluşturmuş olduğumuz talebi karşılama ve onaylama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın ki bundan sonraki süreçte paylaşacağımız eğitim videolarından da anında haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Toplam yapacağımız işlem 5 aşamadan oluşacak arkadaşlar. Bu 5 aşamadan birinci aşamamız istek birimi tanımlama. İstek birimi tanımlama nasıl yapılır? Taşınır kayıt yetkilisi olarak giriş yaptıktan sonra tanımlamalar bölümünde istek birimleri kısmına gelerek istek birimi ekleye tıklıyoruz. İstek birim koduna 1, istek birim adına okulunuzun adını, kurumunuzun adını veya istemiş olduğunuz herhangi bir ambar adı adlandırmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Biz burada istek birim adını olarak sadece orta okul olarak ayırdım. Böyle de ayrı da yazayım. Normal ayrı yazılmıyor. Ortaokul diye böyle ayırdım. Altına geldim. Tanımlı değil olarak seçiyorum ve kaydediyoruz. Bakın arkadaşlar, ilk kaydımız gerçekleştirilmiş oldu. İstek birim kodu 1. Birden fazla istek birimi de oluşturabilirsiniz. Buna da sırasıyla 1, 2, 3, 4 diye verebilirsiniz. İstek birim adını dediğim gibi kurumunuzun adını, okulunuzun adını buraya yazabilirsiniz. İkili okullar olan mesela hem ilkokul hem ortaokullu olanlar da her birim için ayrı ayrı belirtebilirler. İlkokul işte ambarı, ortaokul ambarı diye belirtebilirsiniz arkadaşlar. İstek birimi tanımlama işlemimizi tamamladık şu an. İkinci aşamada kişi tanımlama var. Kişi tanımlamalarına geldik. Buradan sayı 2 kapsamından dediğimiz zaman herhangi bir gelen personel olmuyorsa kişi ekle modülüne girerek buradan ilgili kişiyi ekleyeceğiz. Buraya ilgili kişiyi eklerken ilgili kişinin TC kimlik numarasını rastgele ben buraya giriyorum. Giriyorsunuz. Getir dedikten sonra arkadaşlar buraya otomatik olarak kişinin bütün bilgilerini getirecektir.
Daha sonra görevli olduğu birimi de dediğim gibi az önce istek birimi oluştururken ne isim verdiysek buraya da aynı ismi vereceksiniz. Kişinin bilgilerini girdikten sonra kişi bilgileri buraya gelecek. Görevli olduğu birimde az önce neydi? Ortaokul yazmıştık. Buraya da aynısını yazarak kaydedeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilgili tanımlamayı yaptıktan sonra zaten videomuz ne olmuş oldu? Tanımlamamız buraya eklenmiş oldu. Bundan sonraki diğer aşamaya hemen geçeceğiz. Üçüncü aşamamıza geçtik. Üçüncü aşamamız neydi arkadaşlar? Yetkilendirme. Hemen sisteme döndük. Yetkilendirme kısımlarına geldikten sonra ilgili kişiyi buradan seçtik. Buradan yazmış olduğumuz birimi belirttikten sonra istek birim yetkilisi olarak atayacağımızı söyledik. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bir şey var arkadaşlar. Buraya ilk defa birini atayacaksak, şurayı baştan silelim. İlk defa birisine rol vereceksek, okulumuzun adını da seçtik. Şuraya mail adresi gelecek. Buraya gelen mail adresi doğrultusunda ilgili kişinin mail adresini ya da kendi mail adresinizi girerek geçici şifreyi belirleyeceksiniz. Geçici şifre doğrultusunda da TKS'ye girerek işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Bu aşamada yapmamız gereken diğer işlemlere geçmek için sırasıyla tek tek ilerleyeceğiz. Formu ekle dedikten sonra yetkili kişi buraya aktarıldı ve buraya aktarıldıktan sonra bir sonraki aşamamıza geçtik. Yerleşim birimi tanımlama kısmı. Yerleşim birimi tanımlama kısmına tıkladıktan sonra buradan mevcut yerleşim birimimizi seçtik ve yerleşim birimi ekle dedik. Yerleşim birimi adına az önce ortaokul demiştik. Yine aynısını dedik. Yerleşim adına Kars veya direkt bulmuş olduğunuz ilçeyi de yazabilirsiniz. Kağızman. Yerleşim odasına 1 dedik. Bağlı bulunan kısmı bakın eklemiş olduğumuz okul buradan geldi. Kaydettikten sonra ortaokul birimi de buraya eklenmiş oldu. Şimdi taşınır istek yetkilisimizi buradan oluşturduk ve görevlendirdik, yetkilendirdik arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Hemen TKS'ye giderek taşınır kayıt yönetim sisteminde aynı giriş yerinden taşınır istek belgesi, taşınır istek yetkilisi olarak oluşturmuş olduğumuz kişi kendi TC'siyle ve oluşturmuş olduğumuz geçici şifreyle buraya giriş yapacak.
Taşınır istek belgesi istek yetkilisi olarak taşınır kayıt yetkilisinin girmiş olduğu yerden taşınır istek yetkilisi olarak tanımlanan kişi kendi TC kimlik numarasıyla ve tanımlamış olduğumuz geçici şifreyle giriş yaptığı zaman girmiş olduğu geçici şifreyle ve yeniden şifre tanımlaması ekranı gelecektir. Buradan ilgili kişi kendine tanımlanan eski şifreyi, geçici şifreyi girip yeni şifreyle tanımladıktan sonra ana modüle ulaşacaktır. Yeni şifremizi tanımlamasını yapıyoruz. Tamam dedikten sonra şifre değişim işlemini tamamladıktan sonra hemen istek birim yetkilisi olarak girişimizi gerçekleştirdik. Daha sonra taşınır taleplerinden taşınır istek belgesi oluştur kısmına gelerek buradan bizde mevcut tanımlanan istemiş olduğumuz ürünlerden istemiş olduğumuz kadar çıkış yapabilme şansımız mevcut. Buradan ilgili birimlerle alakalı olarak birer tane çıkışımızı gerçekleştirelim. İlgili birimlerini seçtikten sonra TKS'deki taşınır kayıt yetkilisi olan kişimizi, arkadaşımızı seçtik. Daha sonra birime diyoruz. Birim az önce gördüğünüz üzere hazırlamış olduğumuz, izlemiş olduğumuz noktalar oluşturuyor. Tip oluştur dedikten sonra rapor diyoruz. Oluşturmuş olduğumuz taşınır istek belgesi burada arkadaşlar. Bizim oluşturmuş olduğumuz taşınır istek belgesi listesine buradan ulaşabiliyoruz. Oluşturmuş olduğumuz listeyi buradan görebiliyoruz. Herhangi bir yanlış veya eksik işlem yaptığımızda düzeltebilme şansımız yok. Mevcut listeyi silip yeniden oluşturmamız gerekiyor. Taşınır yetkilisi olarak arkadaşlar, taşınır kayıt yetkilisi olarak tanımlanan kişi sisteme tekrar giriş yapacak. Giriş yaptığı zaman oluşturulmuş olan TIF buraya gelecek gördüğünüz üzere. Buradan ilgili kısmı doldurup karşıla dedikten sonra buradan ilgili malzemeyi seçecek. Taşınır teslim belgesi oluştur deyip ne yapacak arkadaşlar? TIF oluşturacak. Taşınır istek yetkilisi işlemleri ve sisteme giriş kısımlarını buradan işledik. Giriş ve talep oluşturmayı da size buradan göstermiş olduk bu şekilde. Umarım yararlı faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.